Fonksiyonun grafiği demiş. Mesela sinüsün bazı tipik özellikleri vardı. Birim çemberden bunu biliyoruz. Birim çemberi çizdiğimiz zaman, tabi yamuk bir birim çember oldu. Şu açı dar bir açı. Mesela 30 derece. Daha geniş bir açı çizelim, 85 derece. Mesela şu 30 derecenin sinüsü ile 85 derecenin sinüsü arasında dikey gölge sinüsü olduğu için mesela bu daha büyük değil mi? Sinüs büyüyor büyüyor büyüyor. Burada maksimum oluyor. Peki bu açı kaç derece? 90 derece. Yani sin pi bölü 2 1 oluyor. Şu yarıçap 1 olduğu için. En fazla zaten 1 olabiliyor sin pi bölü 2. Bize sin x bölü 2 demiş. Şimdi biz x yerine pi koyduğumuz zaman burada sin pi bölü 2 oluyor zaten değil mi? Yani x pi iken 1 olmalı. Bak pi iken A şıkkı 0'a gitmiş. Saçma. A şıkkı ne diyorum? Pi iken 0 çok saçma. Pi iken 0 saçma. Pi. Bunların hepsi çok saçma. Hemen cevap çıktı. Pi iken 1'e gitmiş değil mi? Peki 2 pi koyduğumuzda burası ne olur? 2 pi bölü 2'den pi olur. Sinüs pi de yani 180 derece açılımında açı burada olduğu için dikey gölgesi yok. Yani sinüs 0 olacak. Burada olduğu gibi. Cevabımız C.